Sevgili öğrenciler, Uzaktan Öğren T V'ye hoş geldiniz. Artık okuma yazma öğreniyoruz. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte E sesini öğreneceğiz. Merak ettiğimiz metinleri, merak ettiğimiz yazıları, kitapları okuyabilmek için okuma yazmayı güzel bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor. Bugün de sizlerle birlikte alfabemizin yirmi dokuz harfinden biri olan E harfiyle başlayacağız. Sonraki derslerimizde de tabii ki farklı harfleri öğrenerek güzel bir şekilde okuma yazma derslerimizi tamamlayacağız. Şimdi öncelikle verilen görsellere bakalım. Bakın burada erikler görüyoruz. Erik. Hemen altında bir telefon var. Telefon, gemi ve eldiven. Bakın bu görsellerin sizce ortak özelliği nedir? Tekrar birlikte söyleyelim. Erik, telefon, gemi, eldiven. Bakın dikkat ederseniz hepsinin içerisinde E sesi var. Eriğin E'sini öğreniyoruz bugün sizlerle birlikte. Sıradaki etkinliğimizde verilen varlıkların içerisinde isimlerinde E sesi geçiyor mu? Bunları birlikte bakıp karar vereceğiz. Öncelikle elma görüyorum ben. Birlikte tekrar edelim. Elma. İki hamlede söylüyorum bakın. İki harekette. Elma. Sanki başında önce ağzından E çıkıyor değil mi çocuklar? Elma. O zaman elmanın içinde E sesi varmış diyorum. İkinci görsele baktığım zaman masa görüyorum. Masa, birlikte söylüyoruz. Masa. Masanın içinde E sesi yok değil mi? Masa. Evet, üçüncü görsele bakalım. Kelebek. Kelebek. Evet, E sesi var. Dördüncü görselimde kalem var bakın çocuklar. K, lem. Başında var mı kalemin E sesi? K diyorum önce. E çıkmadı ağzımdan ama lem derken bakın lem derken orada bir tane E sesi var. Son olarak da top. Topa baktığım zaman yine ağzından hiç E çıkmadı. Top. Evet, o zaman topta E harfi yoktur diyoruz.
Bir sonraki etkinliğimizde ise verilen görsellerin hepsinde E sesi varmış ama biz başında mı, ortasında mı ya da sonunda mı olduğunu bulmaya çalışalım birlikte. Önce kediyle başlayalım. K, D. Bakın önce E çıkmıyor ağzından dikkat ederseniz. K, D. Sonunda da D var. D'de E yok zaten. Ama K derken sanki ortada bir E sesi var. Evet, K, D. Şimdi üç tane kutucuk var. Başındaysa baştaki kutucuğu, ortadaysa ortadaki, sondaysa sondaki kutucuğu işaretleyeceğiz. İkinci görsele bakalım. Burada bir emzik görüyoruz. Evet, emzik. Bakın sonunda yok. Sonunda zik çıktı ağzından. Zik hecesi çıktı. Ama başta E ile başlıyorum. Emzik. O zaman emziğin başında E vardır dedik. Daha sonra baktığım zaman bir kale görseli görüyorum burada çocuklar. K, L. Başta var mı E sesi? K derken K, hayır E yok, başında yok. L, L. Bakın E ile bitiyor. K, L. Sonda bir E sesi var. Daha sonra Lale. La başında E yok ama L derken E sesi var. Nerede var? Yine sonunda var. La, L. Sonraki görselimiz ceket var burada bir tane. C derken E sesi var. Evet. C, ket. C, ket. En başında E çıkmadı ağzından. En sonda da yine E çıkmadı dikkat ederseniz. Yani ortasında E sesleri var. İki tane var cekette. Şimdi E sesini birlikte yazalım çocuklar. Ama yazmadan önce bir bakalım E sesinin şekline. Şimdi burada neden iki tane E harfi var? Çünkü bizim alfabemizdeki harflerin bir büyük harfi, büyük harf olarak yazımı ve bir de küçük harf olarak yazımı vardır. Şimdi öncelikle kalemimizi almadan elimize bu harfleri bir parmağımızla havada takip ederek yazalım bakalım nasıl yazacağız. Önce baş parmağımı, işaret parmağımı açtım. Büyük E harfi yazarken çocuklar yukarıdan aşağıya doğru bir düz çizgi çizeceğim. Siz de benimle birlikte tekrar edin. Yukarıdan aşağıya doğru bir düz çizgi. Sonra parmağımı kaldırdım. Başladığım yere geldim. Sağ tarafa doğru kısa çizgi. Kaldırdım parmağımı. Düz çizgimin ortasından sağ tarafa doğru yine bir düz çizgi.
Kısa çizgi. En sonda düz çizgimin bittiği noktadan yine sağ tarafa doğru bir kısa çizgi çizerek büyük E harflerini bu şekilde ben çizmiş olacağım. Şimdi yine birlikte tekrar edelim. Yukarıdan aşağıya düz çizgim, sağ tarafa kısa çizgim, ortadan sağa yine kısa çizgi, en alttan yine sağ tarafa kısa çizgi. Dikkat edersek öncelik çizdiğimiz çizgi düz olacak. Sonrasında sağ tarafa doğru çizdiğimiz kısa çizgiler de birbirine hep eşit uzunlukta. Şimdi bu şekilde yaptığımız zaman belki biraz zor görünebilir ama bizim çizgili defterlerimizde bunu yazmak gayet kolay olacak. Şimdi küçük E harfine de yine parmağımıza tek tekrar edelim. Bakalım birlikte. Bakın bu kez sağ tarafa doğru kısa bir çizgi çiziyorum. Parmağımı hiç kaldırmadan yukarıya doğru iniyorum. Bir top yaparmış gibi geliyorum ama yuvarlağı birleştirmeden parmağımı kaldırıyorum. Tekrar edelim. Bu şekilde küçük E harflerini de yazacağız. Peki şimdi defterlerimize yazarken nelere dikkat etmeliyiz? Öncelikle kalemi güzel tutmalıyız. Kalemi tutarken kullanacağımız üç tane parmağımız var çocuklar. Sol elini kullananlar sol elinde, sağ elini kullananlar sağ elinde baş parmağını, işaret parmağını ve orta parmağını kullanacaklar. Bu üç parmağı. Kalemi bu üç parmağın içerisine aldığımız zaman bakın gayet rahat bir şekilde kontrol edebiliyorum. Sağa, sola, yukarı, aşağı her tarafa çevirebilirim. Diğer iki parmağım da zaten kapalı olacak. Şimdi büyük E harfini birlikte yazmadan önce bizim defterlerimizde bu şekilde çizgili defterlerimiz var. bir, iki, üç, dört tane çizgi vardır ve bir, iki, üç tane de aralık vardır. Biz harfleri bu aralıklara sığdıracağız. Büyük harfler genellikle birinci ve ikinci aralık arasında olacak. Küçük harfler ise şu ortadaki aralığa sığacak genelde. Ha, bizim bazı harflerimizin kuyruğu da var. Onlar da ne olacak? Üçüncü aralığa doğru aşağıya inecekler ama biz şu an E harfini yazarken sadece birinci ve ikinci aralığı kullanacağız. Önce büyük E harfini yazmayla başlayalım sizlerle birlikte. Bakın öncelikle kalemimi en üstteki çizgiden koyuyorum. Aşağıya doğru ineceğim ama sadece birinci aralık ve ikinci aralığı alıyorum. Aşağıya inmedim. Kalemimi kaldırdım. Daha sonra çizdiğim düz çizginin en üstünden sağ tarafa doğru bir kısa çizgi. Kalemimi kaldırıyorum. Ortadaki çizginin üzerinden sağ tarafa doğru kısa çizgi ve son olarak da en alttaki çizgiden sağ tarafa doğru kısa çizgimi çizdim ve bu şekilde büyük E harfini yazmış oldum.
Şimdi siz defterlerinizde yazarken <clears throat> şimdi tekrar ben büyük E harfi yazacağım ama arada birazcık boşluk bırakmam gerekiyor. O boşluğu da şu şekilde bir parmak kadar olarak gözümüzle ya da parmağınızı kullanarak yapabilirsiniz. Alışana kadar bu şekilde parmakları aralara koyarak boşluklarımızı bırakacağız. Şimdi defterlerimizin bu şekilde çizgili olması, işte arada bu şekilde parmaklarımızı kullanmamız hep bizim güzel düzenli yazabilmemiz için. Şimdi ikinci E harfimi yazıyorum. Düz çizgimi indirdim. Yukarıdan sağa doğru bir çizgi, kısa çizgilerimi çiziyorum. Bakın büyük E harfimi yazdım. Devam ediyorum. Bu şekilde büyük E harflerimizi birinci satırı bu şekilde tamamlayacağız. İkinci satırda ise küçük E harfini, küçük E sesini yazacağız. Evet, büyük E sesini bu şekilde yazarak birinci satırı tamamlamış olduk. Şimdi küçük E harfini yazarken, küçük harfleri yazarken demiştik ki genellikle ortadaki aralığı kullanacağız. Yani şu çizgiyle bu çizgi arasını kullanacağız çocuklar. Küçük E harfini yazarken bu ortadaki boşluğun tam ortasını buluyorum. Bakın ikisinin ortası neresi? Burasıdır değil mi? Yaklaşık olarak ortasını buldum. Daha sonra sağ tarafa doğru oradan kısa çizgimi çiziyorum. Elimi kaldırmadan ne yapacaktım? Yukarıya doğru yuvarlağımı çizip en son birleştirmeden elimi kaldırmam gerekiyordu. Küçük E harfini bu şekilde yazacağız. Yine boşluk bırakıyorum arada. Ortadaki boşluğun ortasını buldum. Sağ tarafa doğru kısa çizgimi çizdim. Yukarı doğru çiziyorum. Sanki bir top yapar gibi ama birleştirmeden en son elimi kaldırıyorum. Bu şekilde de küçük E harflerini yazmamız gerekiyor. Bu şekilde gösterdiğim sırayla yazarsak, yani ortadan başlayıp sağ tarafa doğru kısa çizgimi çizip daha sonra parmağımı, elimi kaldırmadan yuvarlak yaparsam harfleri daha kolay yazabileceğim. O yüzden önce hangi çizgiyi çizmemiz gerektiğini de ikinci hangi çizgiyi çizeceğiz sırasıyla hepsini söylüyorum. Bunların sebebi de bizim güzel ve kolay yazabilmemiz için. Evet, küçük E harfleriyle ikinci satırı da tamamlıyorum.
Sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizde sizlerle birlikte elmanın, eriğin, eldivenin E'sini öğrendik. Şimdi dersimizi sonlandırmadan önce bakın aşağıda bir görsel var. Bu görselde ne görüyorum? Bir ev var. Ev sözcüğünün, ev kelimesinin içinde E sesi varsa sizlerden yorum kısmına bir gülen yüz emojisi göndermenizi bekleyeceğim. E sesi yok diyorsanız da bu şekilde mutsuz yüz emojisi göndermenizi bekleyeceğim. Sonraki derslerimizi takip edebilmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.